Peygamber yolundan gidiyorsak inşallah o zaman sahabileri takip etmemiz lazım. Peygamberi en iyi anlayanlar çünkü kimlerdi? Sahabe-i kiramdı hadaratı. Onlar Resul-i Ekrem'i en iyi anladılar, en yakınında oldular, en güzel edebi sundular ve ümmeti Muhammed'in en üstünü oldular. En üstünü oldular. Allah Resul-i Ekrem'le sallallahu aleyhi ve sellem oturmanın hürmetine onlara en ulu evliyanın da daha üstünde olma makamını verdi. Burada şimdi çok ibretlik bir ders var. Ne o? Büyük zevatla oturmak, görüyor musunuz? Kendi göstereceğin çabanın da seni daha üstüne taşır. Daha üstüne taşır. Yani Allah'ın evliyası var, etkiyası var, esfiyası var, uleması var, değil mi? Bunlar yeryüzünde Allah'ın halifeleri, en üstün makamın sahibi olan insanlar. Ama bir alim olmasa da mesela, bir çiftçi olsa da, bir hayvan bakan insan olsa da Resul-i Ekrem'in huzurunda oturmuşluğuyla birlikte belki de bir hadisi şerifi ezberledi kendisi. Çünkü 124 bin sahabinin hepsi hadis-i şerifi rivayet eden de değildi. Ama Efendimizle oturduklarından dolayı, ona iman edip onu gördüklerinden dolayı Allahu Teala dedi ki bu kullarım en üstün kullardır. Bitti. Hükmü verdi Rabbimiz. Levh-i Mahfuz'da yazılmış. En üstün kullar onlar. Şimdi tabii leysel insani illa ma sa'a diyor Allahu Teala. İnsan neye gayret edip çalıştıysa onun mükafatını alacak diye. Çalışmak muhakkak lazım. Tembellik Müslümana yakışmaz. Müslümanın sıfatı olamaz. Ama bunun yanında Allah'ın en büyük nasip kıldığı şeyleri de kaçırmak, bu da akıllılık olmaz. Biz yani akıllı Müslümanlar en üst noktadan gayretimizi göstererekten yine de Allah'ın en güzel kullarının meclislerinde olmayı da kendimize en büyük ganimet bilenleriz. En akıllılık budur çünkü. En akıllılık budur çünkü.